İnsan buğday başağına benzermiş. Buğday başağının içi boşken başı dimdik dururmuş. İçleri buğdayla doldukça başlarını öne eğerlermiş. İnsan da öyle değil midir? Kalbi imanla dolu olanın, yüreğinde Allah olanın başı öne eğilir. En güzel baş Allah için rüküye giden, Allah için secdeye kapanan baştır. Unutma ki Allah kendisine eğilen o başları iki cihanda da yüceltir. Peki senin başın ne halde? Bir bak kendine, bir sor kendine, bir sor kendine. Allah'ım bizleri sana hakkıyla iman eden, sana hakkıyla yönelen kullarından eyle.